Hakkındaki çekim ve yayın yasağı kalkan Şakir Paşa Ailesi, Mucizeler ve Skandallar dizisi, bir haftalık aranın ardından bu pazar her zamanki yayın saatinde izleyicileri ile tekrar buluşacak. Dizinin yapım şirketi olan Medyapım tarafından kamuoyuna yapılan açıklama metnini videomuzda görsel olarak sizlerle paylaşıyoruz. Açıklamanın oldukça önemli olduğunu düşündüğümüz son kısmında ise yapım şirketi tarafından dizinin devamında gerçekleşecek zaman atlaması ile izleyicilerin tüm karakterlerin tekamülüne şahit olacağını, şu ana kadar yayınlanan bölümlerde henüz çocuk ve genç olan, her biri birbirinden yetenekli aile üyelerinin yaşayacağı sanatsal uyanış ile dünyaca ünlü sanatçılara evrilme hikayelerinin izleyiciler ile buluşturulacağını önemle belirtmek isteriz. Bu muhteşem yolculukta Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın iyi eğitim almış, kültür seviyesi yüksek ve idealist bir genç adamdan, adeta bir zaman filozofu olan Halikarnas balıkçısına dönüşüm hikayesine hep birlikte tanık olacağız. Buradan hareketle dizimizin bazı kurgularının yanlış anlaşılmaya mahal verdiğini üzülerek anlamış bulunuyoruz. Son yıllarda ekranlarda izleyici ile buluşan en büyük prodüksiyonlardan biri olan dizimizin bir belgesel olmadığını da vurgulayarak, dizimizin devamında Şakir Paşa ve Cevat Şakir Kabaağaçlı ailesi mensuplarının ve izleyicilerimizin bu çok özel ailenin hikayelerini keyifle ve gönül rahatlığı ile takip edeceklerini beyan ederiz. İfadelerine yer verildiğini görüyoruz. Yeni içeriklerimizi anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.